Albufeira stadında hakemin ilk düdüğü geliyor ve Fenerbahçe karşılaşmaya başlayan taraf. Fred, Fred harika pas verdi Oğuz'a doğru. Offside'da kalmıştı En-Nesyri. Oğuz şimdi Szymański'ye nefis yolluyor. Szymański ceza sahasına, Szymański kaleci. Bravim gole engel oldu. Atak sürüyor Szymański. Cengiz gördü kaleyi, savunmaya çarpıyor top. Az önceki pozisyon nefis pas gelmişti. Szymański biraz çaprazda kaldı ve Joao Bravim açıyı kapatıyor. Fred, En-Nesyri sırtı dönük kaldı, yerde kalıyor. Faul düdüğü geldi hakemden. beş kişilik baraj. Fred de oraya yaklaştı. Bartu geliyor. Bartu bıraktı Cengiz. Cengiz Ünder vurdu kaleci. Nefis vurdu Cengiz ama Joao Bravim gole izin vermiyor. Bartu Elmaz köşe vuruşunu kullanıyor yine. Bartu arka direğe yolladı, kafa vuruşu dışarı gidiyor. En-Nesyri. Pablo Fernandez'e geldi top, kontrol edemedi ama Jair, Jair hemen vuruyor Livakovic. Tek hamlede aldı. Ve ikinci kırk beş dakika başlıyor. En-Nesyri'ye pası yollamıştı. Şimdi onun presi ve yine kazandık. Bartu'dan Oğuz'a, Oğuz Aydın attı çalımı, sonrasında yerde kalıyor, faul. İşaret geldi. Bartu yine bıraktı. Cengiz vuruyor, dışarı gitti. Yine Cengiz'in frikiğinde gole yaklaşıyor Fenerbahçe, bir müdahale var, korner. İşte Cengiz son anda parmaklarının ucuyla müdahalesi var. Genaro, Fred müdahale etti, ardından Bartu Fred. Önünde kaldı Fred. Şık hareket Fred'den, sonrasında da çok güzel pas yolluyor. En-Nesyri önünde boş alan var. En-Nesyri ile geliyor Fenerbahçe. En-Nesyri çizgiye indi, çevirdi. Savunmaya çarpan top kaleci Oden aldı.
Cengiz kullanıyor. Sekti arkaya doğru. Oğuz. Oğuz Aydın. Oğuz Aydın çevirmek istedi. Sila ayak koyuyor. Bir kez daha Oğuz. Oğuz şimdi ortası, ters vuruş ve top ağlarda. Fenerbahçe golü buluyor. İkinci yarıya daha iyi başlamıştı Fenerbahçe ve gol geldi elli yedinci dakikada. Üst üste ataklar, işte Oğuz Aydın. İlk pozisyonda Sila'dan dönen top. Çok etkili orta burada. Ters vuruş. Zevitor topu kendi ağlarına yolluyor Fenerbahçe. bir sıfır öne geçiyor, geçiyor Leiria karşısında. Yusuf. Cenk. Şimdi Sila. Sila. İrfan Can topu kazandı. İrfan Can Kahveci. Solda boşluk, orayı gördü. Levent Mercan. Levent Mercan vuruyor, dışarı gitti top. İkinci gole yaklaştığı an Fenerbahçe'nin. İrfan Can'ın buradaki ısrarı, devamında da boşluğu çok iyi gördü. Levent'i pozisyona soktu İrfan Can Kahveci. Çaprazdan vuruş, top dışarı gidiyor az farkla. Cenk. Mimovic. Mimovic Cenk'e doğru. Cenk Tosun, o da tekte çok güzel çevirdi, gol! İrfan Can Kahveci. Harika bir paslaşma Fenerbahçe. doksan artı üçte bitmek üzereyken nefis bir golle farkı ikiye taşıyor. Mimovic Cenk'e doğru kaldırdı. Cenk tekte nefis bırakıyor ve İrfan Can Kahveci bu şık vuruşla skoru iki sıfıra getiriyor. Santra'nın hemen ardından da maçı bitiren düdük geliyor hakem Diogo Rosa'dan. Fenerbahçe Portekiz kampındaki ikinci hazırlık maçında Leiria'yı iki sıfır mağlup ediyor.